B1 ve B2 seviye kelime derslerimizin yenisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde yine 10 kelime çalışacağız. Öncelikle kelimelerimize hızlıca bir bakalım. İlk kelimemiz appearance. İkincisi appreciate. Diğeri appropriate. Diğer kelimemiz approve. Beşincisi argument. Altıncı kelimemiz arrest. Diğeri audience. Diğer kelimemiz avoid. Dokuzuncu kelimemiz baggage claim. 10. ve son kelimemiz balance sheet. Şimdi bu kelimelerin anlamlarına bakacağız. İngilizce açıklamalarını okuyacağız ve onları tek tek örnek cümleler içinde kullanacağız. İlk kelimemiz appearance, görünüş demektir. Özellikle dış görünüş için kullanabilirsiniz. Ortaya çıkma anlamında da kullanılır. Bakalım burada ne diyecek? An occasion when someone appears in public. Yani birisinin halk içinde görülmesi durumu, yani görünmesi anlamında. Occasion durum demektir. It was his first appearance on television. Onun televizyondaki ilk çıkışıydı, görünüşüydü diyebilirsiniz. Görünüş demekti. Aynı zamanda dış görünüş olarak da kullanırdık. Diğer kelimemiz appreciate, takdir etmek demektir. Bakın ne diyor? To recognize how good someone or something is and to value him, her or it. Yani birisinin veya bir şeyin ne kadar iyi olduğunu fark etmek ve ona değer vermek diyoruz. Value değer vermek anlamında kullanılıyor. Aynı zamanda isim olarak değer anlamında da kullanabilirsiniz. Recognize ise fark etmek, farkına varmak anlamına gelir. Örnek cümlemiz: There is no point buying him expensive clothes. He doesn't appreciate them. Yani ona pahalı kıyafetler almanın hiçbir anlamı yok, manası yok. Onları takdir etmez diyoruz. Bakın no point, hani hiçbir anlamı yok derken o şekilde kullanabilirsiniz. Diğer kelimemiz appropriate, uygun demektir. Bunun farklı anlamları da var ama burada uygun anlamını kullanacağız. Bir şeye uygun anlamında. Suitable or right for a particular situation or occasion. Yani belirli bir durum için uygun, suitable da uygun demektir veya doğru diyoruz. Bakalım örnek cümlemize. Is this film appropriate for small children? Bu film küçük çocuklar için uygun mu diye sordu.
Dördüncü kelimemiz approve, onaylamak demektir. Approve of diye çok kullanılır. To have a positive opinion of someone or something. Yani birisi ya da bir şey hakkında pozitif, olumlu bir fikre sahip olma. Opinion da fikir demektir. Şimdi örnek cümlemize bakalım. She doesn't approve of my friends. O arkadaşlarımı onaylamıyor demiş olduk. Beşinci kelimemiz argument, tartışma demektir. Bakalım, anlaşmazlık anlamında tartışma. A disagreement or the process of disagreeing. Yani disagreement anlaşma demekti. Disagreement ise anlaşamama, anlaşmazlık diyoruz veya anlaşamama sürecinden bahsetmiş. Proseste süreç demek. He got into an argument with Jeff in the pub last night. O pub'da dün gece Jeff ile bir tartışmaya girdi. Bakın, get into an argument diye kullanıyormuşuz. Tartışmaya girmek anlamında. Yine argue fiili tartışmak demek fiil. Arrest tutuklamak demektir. If the police arrest someone, they take them away to ask them about a crime that they might have committed. Eğer polis birisini tutuklarsa onu götürürler ve işlediği bir suç hakkında sorular sorarlar diye bir açıklama yapmış. Yine burada crime suç demek, commit de işlemek, suç işlemek, mesela commit a crime diye kullanabilirsiniz. Örnek cümlemiz: He was arrested when customs officers found drugs in his bag. Customs gümrük demek, officer da gümrük memurunu kastedecek. Gümrük memurları onun çantasında uyuşturucu bulunca tutuklandı diyoruz. Drug da uyuşturucu anlamında kullanıldı burada. Aynı zamanda ilaç anlamına da gelir. Eczanede satılan ilaç gibi. Diğer kelimemiz audience, izleyiciler, seyirciler anlamına gelir. Herhangi bir konser vesaire. Bakın burada da ne diyor? The group of people together in one place to watch or listen to a play, film, someone speaking, etc. A group of people together dedi, hani bir araya gelmiş insanlar grubu. In one place bir yerde, to watch or listen to, yani o zaman bir oyun, film ya da birisinin konuşmasını izlemek veya dinlemek için toplanmış insanlar. Zaten söylemiştik seyirciler derken. She lectures to audiences all over the world. O tüm dünyadaki izleyicilere, seyircilere anlatım yapar. Lecture düz anlatım yapmak anlamında, özellikle profesörlerin anlattığı dersleri düşünürsek onlara lecture diyebiliriz.
Diğer kelimemiz avoid, kaçınmak, sakınmak demektir. Bir fiildir. To stay away from someone or something. Birisinden ya da bir şeyden uzak durmak. Stay away. I try to avoid supermarketers on Saturdays. They are always so busy. Bakın, avoid supermarkets dedik. Yani cumartesi günleri süpermarketlerden uzak durmaya çalışırım. Try to çalışmak, çabalamak anlamında. Onlar her zaman çok meşgul, yoğun diyoruz. So busy. Busy, yoğun veya meşgul anlamında. Diğer kelimemiz baggage claim, bagaj teslim yeri. Uçaktan iniyorsunuz mesela, valizlerinizi teslim aldığınız yer. Bakın burada ne diyor? The place in an airport where you get your cases and bags when you arrive after flying. Uçuştan sonra vardığınızda işte çantalarınızı veya bavullarınızı aldığınız havaalanındaki bir yer dedi. Bakın örnek cümlede de şöyle bir şey söyleyecek. Please have your baggage claim checks ready to show upon leaving the terminal. Yani lütfen terminalden ayrılırken göstermek için bagaj teslim çeklerinizi hazır tutun demiş oldu. 10. kelimemiz balance sheet, bilanço demektir. Bilanço defteri vesaire de diyebilirsiniz. Şirketin bilançosunu kastediyoruz. Bakın açıklamada da öyle bir şey söyleyecek. A statement that shows the value of a company's assets, things of positive value anlamında asset, and its debts. Yani şirketin varlıklarını ve borçlarını gösteren bir yazılı bir ifade gibi düşünün. Bilanço diye çevirmiştik zaten. Burada debt kelimesi de borç anlamına gelir. Örnek cümlemiz He feels obliged to present some kind of balance sheet. O bir tür bilanço göstermek için kendini zorunlu hisseder. Obliged to zorunlu demektir. Evet arkadaşlar, kelimelerimizi bitirdik. Bunları örnek cümleler içinde de kullandık. Sırada bir telaffuz çalışmamız var. Yine her zaman yaptığımız gibi ben seslendireceğim. Siz de tekrar edin. Appearance, appreciate, appropriate, approve, argument, arrest, Audience, avoid, baggage claim, balance sheet. Bu dersimizde de yine 10 kelime çalıştık ama açıklamalarda ve örnek cümlelerimizde geçen kelimelerle birlikte bu sayı çok daha fazla. Mutlaka tüm kelimelerimizi not alın ve tekrar ederek çalışın. Kendi örnek cümlelerinizi de kurabilirsiniz. Yine araştırabilirsiniz. Google'da kelimeyi yazıp örnek cümleler bulabilirsiniz. Bunlar sizi sürekli geliştirecek. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.